Şimdi ne dedik? Kapsamla ilgili geçerlilik delili sağlamak için uzman kanısına başvuruyoruz. Uzmana belirtge tablomuzu, sorularımızı ve hangi sorumuzun belirtge tablomuzun hangi hücresine ait olduğunu dair bilgiyi aktarıyoruz. Arkasından uzmanımız bize testimizde kritik kazanımların hepsi var mı? Ona bir bakıyor. Mutlaka olması gerekenler orada duruyor mu? Konular sorulara dengeli dağılıyor mu? Daha uzun konulardan daha fazla soru sorulmuş mu? Ona bakıyor. Hem de belirtge tablosuyla sorular arasındaki ilişkiye bakıyor. Mesela hava sıcaklığından hatırlama basamağında dört tane soru sorduk diyelim ki. Bizim testimizde on altı, on yedi, on sekizin on dokuzuncu sorular. Bu sorulardan bir tanesine bakıp ya hoca bu hava sıcaklığı ile ilgili değil, ayrıca hatırlama basamağında da değil diyebilir. Yani e, sorularımızın bizim belirtge tablomuzla ilişkisini de uzmanımız sorguluyor ve buna dair geri bildirimlerde bulunuyor ve bu geri bildirimler doğrultusunda bu geri bildirimleri biz raporluyoruz. Teknik raporumuza yazıyoruz. Diyoruz ki işte şu kadar yıllık öğretmenlik yapan, işte lisans üstünde şöyle ölçme değerlendirme dersi almış. İşte şu şekilde iki tane uzmana sorduk. Onların önerileri doğrultusunda sorularımızda değişiklikler yaptık diyoruz mesela. Şimdi bazen e, maksimum performansın ölçülmediği durumlarda, tipik performansın ölçüldüğü, tutumların, kişilik özelliklerinin ölçüldüğü durumlarda sanki testin kapsamı ile ilgili geçerlik delilleri sağlanmasına ihtiyaç yokmuş gibi düşünülebiliyor. Hayır, doğru değil. Bizim testimizin ögelerinin, alt parçalarının maddeler tarafından iyi temsil edilebilmesi belirtge tablosuyla sağlanıyor. Belirtge tablosunda belirtilen şeylerin illaki yetenekler, başarılar, beceriler, kazanımların ne kadar elde edilmiş olduğu değil, tutumların da, psikolojik özelliklerin de e, buralarda temsil edilebilmesi söz konusu. Yani psikolojik ölçme araçlarında da belirtge tablosu olur mu? Evet, olur. Şimdi ölçtüğüm yapıyla ilgili bazen bir şeyleri biliyor oluyorum. Bunun genellikle ölçtüğüm yapının başka değişkenlerle olan ilişkileri üstünden geçerlik delilleri sağlayabiliyorum. Şimdi standartlara göre bu ikinci başlığın içerisine giriyor. Yani diğer değişkenlerle ilişkiler. Mesela Ölçmeye çalıştığım testin dört tane alt boyutu olsun: matematik, fen, Türkçe, e, sosyal bilimler. Hocam dört ayrı alt boyutta dört ayrı test için puan rapor ediyorum ya. Bunların birbirleriyle olan ilişkileri, bunların birbirleriyle olan münasebetlerini sayısal olarak ifade edebiliriz. Matematikle fen daha fazla ilişkili, Türkçe ile matematik daha az ilişkili, Türkçe ile sosyal daha fazla ilişkili gibi. Bu ilişkileri biz korelasyon katsayısı dediğimiz katsayılarla rapor ediyoruz. Ee, şöyle bir örnek üstünden anlatayım. Ders notlarında da örneklerini gösterebileceğimi düşünüyorum. Şimdi korelasyon katsayısı dediğimiz şey iki tane sürekli değişkenin birbiriyle ne kadar alakalı olduğunu sayısal olarak ifade etmekte işe yarıyor. Mesela yatay eksen işte e, güz dönemi testi, güz dönemi yetenek testi, düşey eksen bahar dönemi matematik testi. Her bir katılımcımız da burada bir noktayla ifade ediliyor. Her birinin ikisindeki ölçümlerini de biliyor olmamız gerekiyor. Az sonra örneğini göstereceğim sayısal olarak Excel tablosunda. Yatayda katılımcılarımız oluyor, düşeyde de ölçme süreçlerimiz oluyor. Mesela işte sonbahardaki güz dönemindeki test birinci sütun, bahar dönemindeki matematik testi ikinci sütun oluyor mesela. Aynı katılımcının iki ölçüm sonucu yan yana aynı hizada duruyor. Arkasından işte formülüne falan girmeyeceğim. Excel'e diyorsun ki korelasyonu hesapla. Türkçesinde korelasyon, İngilizcesinde correlation yazıyorsun. Eksi bir ile bir arasında bir sayı hesaplıyor. Buna gösterdiğim grafiğe bir saçılım grafiği deniyor. Eğer ki biriyle diğeri tam mükemmel bir doğru oluşturuyorsa, yani birindeki sonucu biliyorsam diğerindeki sonucu da kesin bilir durumdaysam, ikisi mükemmel ve pozitif yönlü bir ilişki gösteriyorsa, yani birinde yüksek alanlar diğerinde de yüksek almışlarsa o zaman korelasyon tam bir çıkıyor. Ama bu doğrunun etrafında bu veri seti her bir nokta bir kişiyi temsil ediyor demiştik. Bu veri seti şişmanlamaya başladıkça korelasyon katsayısı <clears throat> gittikçe düşmeye başlıyor. Mesela buradaki sıfır nokta altmış bir korelasyon orta düzeyde pozitif yönlü bir korelasyon. Hala genel olarak güzdeki testten yüksek alanların bahardaki testte yüksek alacağını söyleyebiliriz. Ama ilişki sol taraftaki kadar güçlü değil. Sağa doğru geldiğim zaman gördüğüm grafik ise bahardaki puanı biliyor olmak Güzdeki puanı biliyor olmak, bahardaki puanı biliyor olmaya dair hiçbir şey söyleyemiyor. Hiçbir tahminde bulunamıyoruz. Tamamen rastgele dağılıyor bu puanlar. Bu puanlar dikdörtgen şeklinde de dağılabilir. Böyle top gibi de dağılabilir. Böyle olduğu zaman bu korelasyon katsayısına sıfır deniyor. Eğer ki bu doğrunun eğimi negatif yönlü olursa, yani birinden yüksek alanlar diğerinden düşük alma eğilimindeyse bu iki değişken zıt yönlü ilişkiye sahiptir diyoruz. Şimdi bir örnek yapalım şurada. Şöyle Excel tablomuzu oluşturalım. Birazcık büyüteyim, rahat görelim. Şimdi önce insanların sıra numarası veriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on kişi olsun. Mesela birinci ölçüm sonucu diyelim ki matematik puanları, diğer ölçüm sonucu diyelim ki fen puanları. Şimdi ikisini uyumlu yapmaya çalışacağım. Her ikisini de yirmi üzerinden teste soktuk diyelim ki. yirmi soruluk matematik testi, yirmi soruluk fen testi. Başarılı öğrenciler üst tarafta, daha az başarılılar daha alt tarafta olacak şekilde sayıları girmeye çalışacağım. Mesela bu arkadaş birinden yirmi, diğerinden on sekiz almış olsun. Bu birinden on yedi, diğerinden on dokuz almış olsun. on altıya on altı almış olsun. on dörde on üç almış olsun. on bire dokuz almış olsun. ona sekiz almış olsun. dokuza on üç almış olsun. sekize on bir almış olsun. yediye yedi almış olsun. yediye sekiz yazdık. beşe dört almış olsun. Şimdi aşağı yukarı birinden yüksek alanların diğerinden de yüksek alacağı şekilde bir şeyler oluşturmaya çalıştık. Şimdi buradan korelasyon katsayısını hesaplamaya çalıştığımda önce birinci veri dizisini giriyorum. Sonra noktalı virgül, yo virgül, ops pardon. Sonra virgül belli ki yazıyorum. Türkçesinde noktalı virgül olması lazım, haberiniz olsun. Kapatıyorum. Korelasyon katsayısının gayetle yüksek olduğunu görüyorum. sıfır nokta şöyle yuvarlarsam sıfır nokta doksan korelasyon katsayısı. Korelasyon katsayısı genellikle R harfi ile gösteriliyor.
Eğer ki ölçüm sonucumuz diyelim ki üçüncü ölçüm sonucu televizyona ayrılan zaman olsun. Diyelim ki burada dört, altı, beş, yedi, sekiz, dokuz, on iki, on dört, on beş, on sekiz şeklinde olursa mesela birinci ölçüm sonucuyla üçüncü ölçüm sonucunun zıt yönlü bir ilişkide olduğunu görüyorsun. Burada yüksek puan alanlar diğerinde daha düşük puan almış durumdalar. Bu korelasyon katsayısını hesaplamaya kalkarsak birinci diziyi seçiyorum. Virgül dedim. İkinci diziyi seçtim. Kapattım. Burada da eksi bire yakın bir korelasyon katsayısını görüyorum. Diyelim ki bu ölçüm sonuçları tamamen tesadüfi. yirmi dört, on beş, üç, altı, üç, on sekiz, dokuz, dokuz, dokuz mesela. Şimdi burada da sıfıra yakın bir korelasyonu oluşturmayı umut ettim. Yani birinci ölçüm sonuçlarına baktığım zaman üçüncü ölçüm sonuçlarını tahmin etmenin mümkün olmadığı rastgele bir dağılım gibi görünüyor. Burada da işte korelasyon katsayısını sıfır nokta yirmi beşe kadar düşürebilmişim girdiğim veride. Peki bu, bunu biz nasıl kullanacağız? Bizim ölçme sonuçlarımızla bizim testimizden geçerliğine dair delil sağlamaya çalıştığımız testimizden alınan puanlarla başka ölçme prosedürleriyle elde edilmiş olan aynı değişken veya başka değişken e, ölçümlerinin sonuçları arasındaki korelasyonlara bakabiliriz. Daha önce dediğim gibi mesela kocaman bir test yaptığımızı düşünelim. Efendime söyleyeyim. E, bu testimizde matematik var, fen var, Türkçe var. Matematik, fen, Türkçe, sosyal bilimler var. Ve bunların mesela matematikle fenin biraz daha yüksek korelasyon göstermesi, matematikle Türkçenin çok fazla yüksek korelasyon göstermemesi geçerlik delili olarak sağlanabilir.
Ölçtüğüm yapıyı net somut bir şekilde tanımlamış olmak geçerlik delili olarak sevdiğimiz bir şey. PISA testinin mesela e, okuduğunu anlama becerileri veya matematik okuryazarlığı ile ilgili İngilizce teknik kılavuzuna baktığınızda ölçmeye çalıştığı yapıyı yirmi sayfadan uzun e, akademik olarak çok net bir şekilde anlattığını görüyorsunuz. Bu sevdiğimiz bir şey. E, bir başka geçerlik delili başka bir gruptan geliyor. Katılımcıların yanıt süreçlerini ortaya çıkardığımız zaman geçerlik delili sağlamış oluyoruz. Bu videoyu size ilk derslerde gösterdim mi hatırlamıyorum ama bir bakın. Ee, hoca abuk sabuk yollarla matematik sorularını çözüyor ee, ve doğru cevapları tutturuyor o spesifik sorular için. Öğrenciler neden diye sorunca da meslek sırrı kardeş diye cevap veriyor. Ee, mesela sesli düşünme çalışmalarıyla, yani öğrencilerden seçilmiş bir grup öğrenciye arkadaş soruları bir çöz bakalım nasıl çözüyorsun dediğin zaman, sesli düşünme çalışmaları yaptırdığın zaman ön denemelerde e, o zaman adaylar gerçekten makul matematikle falan alakalı mı yollarla mı çözüyorlar yoksa hiç alakasız şekillerde mi çözüyorlar? Bunları ortaya çıkarabiliyorsun. Bunlar geçerlik delili olabiliyor. Bilinen grupların puanlarını kıyaslayarak başka değişkenlerle arasındaki korelasyonu ortaya çıkarabiliyorsun. Bu da bilinen grupların kıyaslanması diğer değişkenlerle ilişkilere giriyor hocam. Nedir? Diyelim ki nevrotizm ölçüyorsun. Hali hazırda psikiyatrik hastanede yatan insanlarla sokaktan topladığın aşağı yukarı aynı sanıda insanın sonuçlarını kıyaslıyorsun. O zaman diyorsun ki hali hazırda hastanede yatanlar senin nevrotizm testinden daha yüksek puan almışlarsa diyorsun ki evet, bu hastaneye yatma değişkeniyle böyle bir alakası var sonucun ve geçerlik delili sağlamış oluyorsun. Genelde bu türden e, işlerde ölçmelerde geçerlik delili sağlarken ölçtüğüm yapıyla ilgili mantıken bir sonucu bekliyor oluyorum. O mantıken beklediğim sonuç doğrulandığı zaman geçerlik delili sağlamış oluyorum. Yani hali hazırda psikiyatrik hastanede yatan insanların nevrotizm puanlarının yüksek geleceğini beklemek mantıktan beklediğim bir şey. Bazen çalışıyor olduğunu bildiğimiz bir eğitimden önce ve sonra testimizi uygulayarak testimize dair geçerlik delili sağlayabiliriz. Örneğin eğitime duyarlı bir başarı testi hazırlamışızdır ve çalışıyor olduğunu, işe yarıyor olduğunu önceden bildiğimiz bir eğitim vardır. O eğitimin öncesinde ve sonrasında ölçüp o eğitimi almış olmakla olan arasındaki ilişkiyi ortaya koymuş oluyoruz böylece.
Gerçekten de eğitimden sonra bizim testimizden alınan puanların yükseldiğini görürsek testimizin geçerliliği hakkında bilgi sahibi oluruz. Yalnız burada dikkat edilecek nokta, eğitimin işe yarıyor olduğunu biliyor olmamız lazım. Hem testimizi yeni geliştirdik, geçerlik delili elde etmeye çalışıyoruz. Hem de eğitimi yeni geliştirdik, eğitimin işe yarayıp yarayıp yaramadığını bilmiyoruz. O zaman işler yolunda gitmezse eğitimden mi kaynaklanıyor, testten mi kaynaklanıyor ayırt etmek mümkün olmaz. Ön test, son test gibi ama ön test, son testte eğitimin işe yarıyor olduğunu önceden biliyor olmam lazım. Testime dair geçerlik delili sağlayabiliyor olmak için. Eğitimin çoğu zaman işe yarıyor olup olmadığını test eder insanlar. Ben ama geçerlik delili olarak bunu kullanabilirim. Ama dediğim gibi önceden birileri bu eğitimin işe yaradığını göstermiş olması lazım. Hem eğitim işe yarıyor mu bilmiyorum, hem test düzgün ölçüyor mu bilmiyorum. <laughs> Öyle çalışma bana geçerlik delili sağlamaz. Bazen ne oluyor? Ölçmeye çalıştığım yapının okuduğun anlama becerilerinden çok fazla etkilenmediğini göstermek için o korelasyonun Türkçe okuduğun anlama becerisiyle geometri testi arasındaki korelasyonun çok yüksek olmadığını göstermek isteyebilirim. Matematik problemleri çözme becerisinin Türkçe okuduğunu anlamakla arasındaki korelasyonun aşırı yüksek olmadığını göstermek isteyebilirim. Eğer iki değişken birbiriyle çok aşırı yüksek korelasyon gösteriyorsa ve bunlar testin matematik ve fen bölümleri ise derler ki adama niye ayrı bölümler bunlar? Çok fazla yüksek korelasyon göstermesini, doksanın üstüne çıkmasını istemezsin o korelasyonların. Daha aşağı düzeylerde ama hala pozitif yönlü ilişkiler göstermesini beklersin. Şimdi hocam testin istatistiksel iç yapısına dair kanıtlara geldik. Bu ayrı bir grup. Burada standartlarda üçüncü başlıkta geçiyor. Hocam testin veri seti dediğimiz bir şey var. Testin veri seti şuna benziyor hocam. Her bir katılımcı her bir satırda görünüyor. Mesela I D dedik. bir, iki, üç, dört, beş, on, beş tane katılımcı var. Sorularımız madde bir, madde iki, madde üç, madde dört diye gidiyor. En sonunda da doğru cevap sayısı var. Şimdi bu birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü maddelerden alınan puanlar eğer ki doğru yanlış testi çoktan seçmeli test gibi ise doğru cevapsa bir, yanlışsa boşsa sıfır diye dolduruyorum bu veri setini. Doğru cevaplara bir, yanlışlara boşlara sıfır diye giriyorum.
Bu soruların her birinin birbirleriyle olan korelasyonlarını hesaplamak mümkün. Birinci soruyla ikinciyi, ikinciyle üçüncüyü, üçüncüyle dördüncüyü, birinciyle ikinciyi, birinciyle üçüncüyü, birinciyle dördüncüyü her birini ayrı ayrı hesaplamak mümkün. Ve bu korelasyonların hepsini birden hesaba katarak bu soruları gruplandırmak mümkün. Bu soruları gruplandıran analize faktör analizi deniyor. Faktör analizi testin iç yapısını istatistiksel olarak ortaya koymakta kullanılan bir teknik. Bazen mesela üniversiteye giriş sınavı matematik testi kocaman üç gruptan oluşuyor aslında sorular. Cebir soruları var. İşte işlem, düz işlem soruları var. Matematikte problem çözme var. Yani kelimelerle ifade edilmiş problemler var. Bir de geometri soruları var. Siz faktör analizi yaptığınızda bu üç grup soruyu gerçekten de analiz kendisi üç ayrı grup olarak gösterirse o zaman geçerlik delili sağlamış oluyorsunuz. Testin istatistiksel iç yapısına dayalı geçerlik delilini sağlamış oluyorsunuz. Analiz tabii ki sorunun kendisinin ne olduğunu bilmiyor. Üçüncü madde geometri mi, e, cebir sorusu mu bunu bilmiyor. Neyi hesaplıyor? Birbirleriyle olan korelasyonlarını hesaba katarak soruları gruplandırıyor. Faktör analizi dediğin tekniğin yanı sıra madde tepki kuramı gibi analizler söz konusu. Bu veri seti üzerinde değişik değişik modeller test edilebiliyor. Ve bu modeller beklendiği gibi çıkarsa geçerlik delilleri sağlamış oluyorsun. Bu ölçme modellerinin yani işte testin kaç boyutlu olduğu, kaç grup sorudan oluşuyor olduğu farklı alt gruplarda da yani kadınlar ve erkekler için de aynı şekilde işliyor mu diye kontrol etmek gibi üst düzey analizler de mümkün. Bunların hepsi geçerlik delili olarak sunulabiliyor. Başka değişkenlerle ilişki bakımından özellikle seçme sınavları özel bir yere sahip. İki numaralı maddenin bir geçerlik delili bu. Diğer değişkenlerle ilişkiler. Örneğin üniversiteye giriş sınavı ve üniversite birinci sınıf not ortalaması arasındaki ilişki, yani o ikisi arasındaki korelasyon katsayısı üniversiteye giriş sınavının tahmin etme başarısına dair, geleceği öngörebilme başarısına dair bir geçerlik delili oluyor. Dediğim gibi bu diğer değişkenlerle ilişkiler başlığı içerisine giriyor. Testin iç yapısından çıktık artık. Çünkü üniversite birinci sınıf notlarını tahmin ediyoruz. Eskiden buna yordama geçerliği diyorlardı. Artık öyle demiyoruz. Bazen bir testin kısa formunu geliştiririz. yüz soruluk bir testtir. yirmi soruluk bir versiyonunu geliştiririz. Biz bu yirmi soruluk versiyona dair geçerlilik delili sağlayabilmek için bu minvalden korelasyon benzeri şöyle bir delil sağlarız. Aynı insan grubuna hem uzun versiyonu hem kısa versiyonu uygularız. Uzun versiyonun güvenirlik, geçerlilik delilleri zaten yıllar önce sağlanmış. O duruyor. Benim amacım kısa versiyonun da uzun versiyonuna benzer puanlar ürettiğini göstermek. Aynı insan grubuna hem uzun versiyonu hem kısa versiyonu uyguluyorum. Aradaki korelasyon katsayısını hesaplıyorum. Al sana geçerlilik delili. Neyle alakalı? Farklı değişkenlerle ilişkiler bakımından. Aslında aynı değişkeni ölçen iki ölçme sonucu aslında. Hocam bizim testlerimizin istenmedik sonuçlarının mümkün olduğunca az olduğunun gösterilmesi de geçerlilik delilleri içerisine giriyor. Örneğin bir öğrenciye sınıfta kalma kararı verdin. Tam böyle geçme notu civarından üç beş öğrenci sınıfta kaldı. üç beş öğrenci geçti. Bir sene sonra sınıf tekrarı yapan adamlarla sınıf tekrarı yapmayan, o ucu ucuna aynı puanı almış olup da sınıf tekrarı yapmayan adamları kıyasladığında sınıf tekrarı yapanların daha iyi performans gösterdiğini sergilersen istenmedik sonuçlar doğurmamış olduğuna dair geçerlilik delili sağlamış oluyorsun. Hocam geçerliği etkileyen faktörler burada net bir şekilde yazılı. Onlardan da sorumlusunuz. Geçerlilik konusunu burada bitirmiş olalım. Şöyle kaydı da durdurayım. Sonra sorularınız varsa alacağım.